Eskişehir Durum Haber Merkezimizin katkılarıyla hazırladığımız haftalık gündemle sizlerle birlikteyiz. Pınar Akarsu ben, günün ve haftanın başlıklarıyla haftalık gündem başlıyor. Sayın seyirciler, Eskişehir'de görevli bir polis memuruna ait olduğu belirtilen görüntülerin sosyal medyada yayılmasının ardından Emniyet Genel Müdürlüğü inceleme başlattı. Paylaşılan videoda memurun ülke gündemine ilişkin siyasi içerikli değerlendirmelerde bulunduğu ve sürece yönelik eleştirel ifadeler kullandığı ifade edildi. Görüntülerin hızla paylaşılması üzerine polis memuru görevden uzaklaştırıldı. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 4. Grup 12. hafta mücadelesinde Eskişehirspor Atatürk Stadyumunda ağırladığı Karşıyaka'yı etkili oyunuyla mağlup etti. Maça oldukça hızlı başlayan Kırmızı Siyahlılar 12. dakikada genç oyuncu Kaan Baysal'ın ceza sahasında topu ağlara göndermesiyle 1-0 öne geçti. Bu golün ardından baskıyı arttıran Eskişehirspor 43. dakikada Akın Akman'ın Tayfun Tatlı'dan aldığı pası gole çevirmesiyle skoru 2-0 yaptı. İlk yarının uzatma dakikalarında sahneye çıkan Deniz Keskin takımını 3-0 öne taşıdı. Böylece devre Eskişehirspor'un net üstünlüğüyle tamamlandı. Maçın ikinci yarısında ise gol sesi çıkmadı. Eskişehirspor ilk yarıda bulduğu 3 golün avantajını koruyarak sahadan 3-0'lık net bir galibiyetle ayrıldı. Oyun disiplinini ve temposunu maç boyunca sürdüren Kırmızı Siyahlılar taraftarların desteğiyle önemli bir 3 puan aldı. Sayın seyirciler, Eskişehir'de 2024 yılı evsel katı atık ücreti ödemeleri 8 Aralık 2025 tarihinde başladı. Vatandaşlar borçlarını belediye veznelerinden ya da ESKİ'nin resmi internet sitesi üzerinden ödeme döneminin sona ereceği 30 Aralık 2025 tarihine kadar gerçekleştirebilecek. Efendim, Eskişehirspor'da Türkiye Futbol Federasyonu'nun yürüttüğü bahis soruşturması kapsamında 7 amatör futbolculuğunda Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiği açıklandı. Böylece toplam 9 Eskişehirsporlu oyuncu süreçten etkilenmiş oldu. Kulüpten yapılan açıklamada ise Türkiye Futbol Federasyonu'nun profesyonel futbolculara yönelik sevkleri 10 Kasım 2025'te duyurmasına rağmen amatör futbolculara ilgili sevklerin bir ay gecikmesiyle açıklanmasının ciddi bir adaletsizlik olduğu vurgulandı. Eskişehirspor soruşturma ve yargılama süreçlerinin şeffaf, adil ve eşitlik ilkelerine uygun şekilde tamamlanmasını beklediklerini, futbolcularının ve kulübün tüm hukuki haklarının takipçisi olacaklarını duyurdu. Efendim, Eskişehir'de polis ekipleri Eski Bağlar, Güllük ve Cumhuriyet mahallelerinde asayiş ve trafik uygulaması gerçekleştirdi. Denetimlerde 453 şahıs, 138 araç sorgulandı. Uygulamalarda bir şahıstan 3,90 gram bonzai, 0,29 gram metamfetamin ve 18 adet hap ele geçirildi. Trafik denetimlerinde ise 11 araca toplam 125.461 TL idari para cezası kesildi.
Eskişehir'de direksiyon başında sızan bir sürücü park halindeki araca çarptı. Olay yerine gelen ekipler sürücüyü uyandıramayınca otomobilin camını kırmak zorunda kaldı. Kaza ise sabaha karşı Akarbaşı Mahallesi Atatürk Bulvarı'nda meydana geldi. Sürücü aracın kapalı kapıları nedeniyle 3 saat boyunca araç içinde kaldı. Sürücü alkol kullanmadığını iddia ederken yapılan testte 0,71 promil alkollü olduğu belirlendi. Eskişehir'de bir kuryenin motosiklet çantasında bulunan dürümü çalıp koşarak kaçan hırsız güvenlik kameralarına yansıdı. Olay gece saatlerinde Yeni Bağlar Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre kurye sipariş teslimi için apartmana girdiği sırada bir şahıs motosikletin yanına gelerek çantadaki dürümü aldı ve koşarak kaçtı. O anlar saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Efendim, Eskişehir'de polisin dur ihtarına uymayan ehliyetsiz sürücüye çeşitli trafik kuralları ihlalinden ceza kesildi. Olay çevre yolu otogar kavşağında meydana geldi. Otomobil polis ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Şüpheli Zafer Mahallesi ara sokaklarından çevre yoluna çıkarak Ankara istikametine kaçtı. Araçtan paket attıktan yaklaşık 500 metre sonra da durup teslim oldu. Ehliyetsiz sürücüye toplamda 33.271 TL idari para cezası uygulandı. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı yürüttüğü rüşvet soruşturmasında 33 şüpheliye operasyon düzenledi. Aralarında hekimlerin de bulunduğu 7 kişi tutuklandı. Operasyon kapsamında 10 hekim, 3 hastane çalışanı ve 20 sivil şüpheli işlem yapıldı. Gözaltına alınan 7 kişi mahkemece tutuklandı. 5 hekim, 1 hastane çalışanı ve 4 sivil adli kontrolle serbest bırakıldı. 3 hekim, 1 hastane çalışanı ve 9 sivil işlemler sonrası serbest kaldı. Firari bir sivil teslim oldu. Diğerini yakalama çalışmaları ise sürüyor. Bazı hekimlerin sahte rapor düzenlediği öne sürüldü ve operasyon sonrası planlı ameliyatlar da iptal edildi. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri operasyonlarını sürdürüyor. Eskişehir'de yaklaşan yılbaşı öncesi ise polis ekipleri kaçak ve sahte alkol operasyonu düzenledi. Yapılan aramalarda 128 şişe kaçak alkol ele geçirildi. 3 şahıs hakkında da adli işlem başlatıldı. Efendim, Eskişehir'in Miyalçık ilçesinde mevsim ilk kara etkili oldu. Yağışla birlikte çevre beyaza büründü. Boş araziler ve ağaçlar karla kaplanırken bölge halkı son yıllarda yağışların azalması nedeniyle karı sevinçle karşıladı. Ortaya çıkan karpostallık manzara bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Eskişehir'de motosikletle antrenman yapan milli sporcu Gökay Konuk ve arkadaşları soğuk havada tek başına buldukları yeni doğmuş bir kuzuyu kurtararak kuzuyu yaklaşık 3 kilometre ötedeki annesinin yanına ulaştırdılar. Minik kuzuyla karşılaşan milli sporcu ve arkadaşı kuzuyu bir poşete koyup koyun sürüsünü aramaya başladı. Bir müddet sonra dağda sürüyü bulup çobana teslim ederlerken anne ise kuzusunu hemen tanıyıp emzirmeye başladı. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde bir bina önünde malzeme alırken uyarılan şahıslar dakikalar sonra karşı taraftaki alanın malzemelerini de izinsiz at arabalarına yüklerken güvenlik kamerasına yakalandı. Olay 71 Evler Mahallesi Dedeoğlu Sokak'ta gerçekleşti. At arabasıyla gelen şahıslar bir apartmanın önündeki tahta ve malzemeleri aldı. Uyarılara rağmen kısa süre sonra diğer alandaki malzemeleri de izinsiz aldılar. Olay anı işletmenin güvenlik kameralarına yansıdı. Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde Kireç Mahallesi güzergahında çalışan siyah 68 hattına ait bir belediye otobüsü seyir halindeyken alev aldı. Uzun süredir arızalı olduğu ve bakım taleplerine rağmen seferden çekilmediği iddia edilen otobüste çıkan yangın kısa sürede müdahale edilerek büyümeden söndürüldü. Olayda yaralanan olmazken otobüste yolculuk yapan vatandaşlarsa büyük panik yaşadı. Eskişehir'de polis ekipleri 2 Eylül Caddesi'nde durumundan şüphelendikleri bir şahsı durdurdu. Yapılan kontrollerde şahsın dolandırıcılık suçundan 4 yıl 6 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu ve ayrıca güveni kötüye kullanma suçundan arandığı belirlendi. Şahıs gerekli işlemler için gözaltına alınarak polis merkezine teslim edildi. Efendim, Eskişehir'in Alpu ilçesinde bir çiftlikte gece çıkan yangında binlerce saman balyası ve yem kül oldu. Hayvanlar tahliye edildi. Yangına ilçedeki itfaiye ekiplerine takviye olarak Eskişehir kent merkezinden de ekipler sevk edildi. Sabah saatlerinde yangın kontrol altına alınırken alevler çiftliği kısa sürede sararken hayvan yemleri ve saman balyaları da küle döndü. Evet, bu haberimizle birlikte bu haftada haftalık gündemi noktalıyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına güzel ve keyifli bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.